Evet, bugün biraz uzun bir video çekeceğim. Bayağıdır uzun video çekmiyorum. Uzun video çekmiyorsun diye yorumlar gelmiş. Abi Cesur ve Tombi'yi merak ediyoruz diyenler olmuş. Sizin için Cesur'u uyandırdım. Tombik hala uyuyor. Zaten uyanmaya meyilliydi. Şu anda bayağı bir keşfediyor. Bu kadar oldu. Kocaman. Yaklaşık açıldığında 20 santime kadar uzuyor. Evet. Şimdi yeni kabukları göstereyim diyeceğim. Yeni mercanları göstereyim diyeceğim ama çok mercan ve kabuk var yeni. Cesur'umuzu böyle kadraja alalım. Cesur yine cesaretli geziyor. Trendyol açtım biliyorsunuz. Dolapta satışlar devam ediyor. Bayağı bir satış oldu. 100'ü aşkın bu 2 ayda. 2 ay önce açmıştım. Bunları yeni aldım. Bunları Trendyol'a daha girmedim. Gireceğim. Ama işte Trendyol'un şöyle bir dezavantajı var. 20 liraya aldığım bir ürünü benim yaklaşık olarak 120-130 civarına satmam gerekiyor. Trendyol'da yaklaşık bir %18, %20 komisyon alıyor. Yani eğer deniz kabuğu istiyorsanız hani Instagram'dan da yazabilirsiniz. Instagram'dan yazınca bir %15 Trendyol fiyatlarının altına düşüyor. Böyle bunu aldım denemek için. Mesela bunu Trendyol'da 299 liraya mı ne koydum? Ama hani bunun şu anda satış fiyatı 200 civarı, 180 olması lazım. Artık fatura kesmem gerekiyor bu arada. Fatura kesme zorunluluğum oldu. Çünkü şirket açtım. Bunlardan bayağı aldım. 500 tane aldım bunlardan. 500 ile 1000 arası. Ne güzel bir leke varmış. Bundan sonra Cesur akıllı dur. Yıldızları aldım. Farklı farklı. Bu şekilde böyle. Mercanlar aldım. Şunlar burada görüyorsunuz. Şu ve bunlar. Yeni kabuklar aldım. Burada gördüğünüz kabuklar ve mercanların çoğu yeni. Böyle bir kovri buldum. Mükemmel. Daha türünü bulamadık. Tam anlamıyla. Birkaç tane türde konuşuyoruz ama bakalım. Bulacağız. Subadult diye düşünüyoruz. Bakalım. Çok büyük bir kovri. Böyle küçük deniz kabuklarından da aldım.
3-4 liraya. Ama işte bunların iki tanesini mesela 29'a satmam gerekecek ki Trendyol'da hani çıkartabileyim şeyi. Bir de 1-2 lira kar kalsın gibi düşünün. Yani 29 liradan bile ne benden kargo parası alıyorlar, 8 lira. Çok ilginç. Böyle güzel minnaklar. Palyum aldım bir de. Küçük palyumlar da var. Bir sürü şey. Yeni melo aldım. Yeni melolar çizgili oldukları için aldım bunları da. Böyle çizgili çizgililer. Yaklaşık 4 adet aldım. Çizgilileri sevdim. Çizgilileri sevdiğim için aldım, böyle seçtim. Çok tatlılar, böyle duruyorlar bunlar da. Aferin Cesur, çıkma oradan. Evet, genel olarak böyle. Şimdi birkaç tane daha kabuğu göstereceğim. Yeni aldım. Bunlar var böyle peklen gibi. Yani peklenin altları aslında bunlar. Ayrıca şu mercanı çok severek aldım. Bence çok güzel. Bunlar da şeye benziyor. Omuriliğe benziyor biraz ama. <laughs> Bakalım. Evet. Bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Umarım yakın zamanda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.